Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son kalan Altınel Gold tülbentlerimden birine daha bir oya yapmak istiyorum. Çok az kaldı. Size geri kalanını da göstermek istiyorum. Açıkçası bu tülbentin de kalanını bulmak birazcık zor olduğu için biraz üzülüyorum. Bir on tane falan kaldı galiba şimdi. İnşallah bunları da teker teker oyalayıp size göstereceğim. Bu elimdeki de zaten Altınel'de o zaman iki tane desen vardı. Ben iki desenin de tüm renklerini almıştım. E, bu da o renklerden çok güzellerinden bir tanesi. E, çiçekli bir yazma. Ç- çok güzel çiçekli oyayı götürür aslında ama ben bugün buna sıralı bir örnek başlayacağım. E, çok güzel, çok zarif bir sıralı örnek yapmayı düşünüyorum. E, biliyorsunuz Altınel'in e, gold türü ipek türünde olanıydı. İpek türünde olan tülbentlerde genellikle çok güzel tığlanıyor. Herhangi bir şekilde e, bir e, delinme olmuyor ya da bir kayma olmuyor, e, ezilme olmuyordu. E, bu şekilde zemin rengi tülbentin şu anda beyaz gibi görünse de aslında krem rengi. Ben kenarını krem rengi ipimle tığladım. E, üstüne de içindeki yeşilden bir yeşil kullanarak iki renkli sıralı bir örnek başlayacağım. Hemen iplerimi göstermek istiyorum size. Böyle büyük boy bir krem rengi ipim var. Altın Başak numarasını söylemek istiyorum hemen. Altın Başak dokuz yüz on bir numara bir krem rengi ipim var elimde şu anda. Kenarını bu ipimle tığladım ben. Arasında da gene içindeki yeşile uygun bir yeşilim var. Bu yeşilin de numarasını söyleyelim. Bu da gene Altın Başak yüz otuz üç numara bir e, yeşil ipim var. Bu yeşille de arasındaki rengini yapacağım. E, daha farklı oyalar düşündüm aslında. Tüm renkleri kullanarak çiçekli bir örnek yapabilir miyim diye düşündüm ama bir süreden beri sıralı oyalara birazcık böyle haksızlık ettik sanki. Sıralı bir oya yapalım. E, hemen yapılışına başlamak istiyorum ben. Krem rengi ipimle alt kısmını yapacağım. Önce yazmamı bir toplayayım arkadaşlar. Arka taraftaki görüntü çok dağılıyor eğer yazmayı toplamazsam. Benim videolarımı sürekli takip eden arkadaşlarım biliyorlar. Yazmanın tam köşesinden değil biraz içeriden başlıyorum. Benim bundaki gerekçem de e, köşede yazmanın oyanın başlangıç ve bitiş noktasına kavuşturmak biraz muntazam düşmeme ihtimali yüksek oluyor. Ama arada kaldığı zaman onu ayarlamak daha kolay oluyor. Hemen biraz da yakınlaştırmak istiyorum. Şu şekilde ilmeğimi oluşturacağım burada. üç sıra bir oya ama çok kolay yapılan bir örnek. İlmeğimi oluşturdum. İlmeğimi oluşturduktan sonra geliyorum. Burada bir defa doladım. Tığ battının altından giriyorum. Normal trabzan yapacağım. Çift kat, çift kat çekiyorum. Üzerine bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar bir defa doluyorum. Bir tane tığ battı atlattım. İkinciden giriyorum. Çift kat, çift kat çekiyorum bu şekilde. Üzerine eğer sık çekiyorsanız dört tane de çekebilirsiniz. Bir defa doladım.
Çift kat çift kat çekiyorum. İki tane tığ battı atlattığımız için aslında dört tane de çekilebilir. iki, üç, biz de dört tane çekelim. dört tane zincirimi çekiyorum. Bir defa doladım. Bir boşluk bırakıyorum tığ battıda. Diğerine tutturuyorum. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. Bir defa doladım. Bu şekilde bir tane tığ battı atlattım. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. Bir doladım. Bir tığ battı atlatıyorum. Biraz çoğaltmaya çalışıyorum ki üst kısmını gösterirken sıralı örnek ne kadar çoğalırsa o kadar daha güzel görünecektir. Tabii çiçekliler de öyle ama çiçeklilerde gene bir tane çiçek yaptığımızda model anlaşılıyor. Sıralı örneklerde biraz yapmak gerekiyor modelin güzelliği kendini göstersin diye. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bir tane tığ battı atlatalım, unutmayalım. Eğer atlatmazsak o kesinlikle kendini belli edecektir yazmanın kenarında. Unutursak, gözden kaçırırsak. Bir defa doladım. Tekrar bu şekilde yapıyorum. Tülbentin renklerine e, hayran kaldım. Çok güzeldi çiçeklerin renkleri. Çok güzel bir tülbent. Yazmanın kenarını bir tur böyle dolanıyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra hemen yeşil ipimle üst kısmını göstermek istiyorum. Üst kısmının da yapılışı son derece kolay. E, sıralı örneklerde en kolay örneklerden bir tanesi budur. Kolay ve çok da e, zarif durur. Yani çok e, fazla emek istemez. Çok fazla ip istemez. Çok muntazam durması kolay bir örnektir. Hemen burada ilmeğimi oluşturdum yeşil ipimle. Geliyorum arkadaşlar. Trabzanlarımın tepesini burada çiçek yuvası gibi kullanacağım. Trabzanımın tepesinden geldim bu şekilde. İpimi hemen böyle buraya bir tutturuyorum. Üzerine hemen bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Geri dönüyorum. Aynı yere tekrar tutturuyorum. Burada böyle minik bir tomurcuk oluşturuyorum ben. Üzerine gene diğer tarafa geçmek için bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. Diğer trabzanın tepesine geldim. Sık iğne ile tutturuyorum. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Aynı yere tekrar tutturuyorum. Bu en başta biz üç tane zincir çektiğimiz için burası biraz fazla gibi durdu ama diğerlerinde böyle olmayacak. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Diğer tepeye geliyorum bu şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tomurcuğunu oluşturdum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Diğer tepenin üstüne geliyorum. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim.
bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. dört tane zincirimi çektim. Diğer tepeye tutturuyorum. İkinci sırası oyamızın bu şekilde devam ediyor. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Bir sonraki tepeye, bir sonraki trabzanın tepesine geliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Gene aynı yerden bir tomurcuk yapıyorum burada. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Geliyorum diğerine. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Bu şekilde ikinci sırayı da böyle dolanıyoruz. Çok kolay bir oya oluyor arkadaşlar bu. E, sayılar da hep belli olduğu için muntazam düşürmesi de kolay. Yapması da, ütülemesi de kolay. E, bitirdikten sonra kullanırken de çok kolay oluyor. Böyle büzülme, toparlanma ya da çiçeklerin mesela kırışması gibi filan sorunlar bu oyada hiç yok. üç olmuştu, dört yapalım. Bunu da yapacağım ben. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. Bu şekilde ikinci sıra bittiğinde böyle bir görüntüsü oluyor. Şimdi üçü yapalım. Üçüncü sıra yapıldığında gerçekten daha da kendini gösterecek. Gene üçüncü sırada da ben krem rengi ipimden kullanacağım. Hemen bir çiçek yuvası yapmak istiyorum. Bir ilmek oluşturmak istiyorum önce. Bu şekilde. Bunu oluşturduktan sonra geliyorum. Bu en uç noktada arkadaşlar ilk yaptığımı boş bırakacağım. İkinciden başlayacağım. En son kapanırken bunun üzeri yapılacak. Her iki zincirimin birden altından giriyorum. Ve burada bir sık iğne yapıyorum. İpimi tutturmuş oluyorum bu şekilde. İpimi sabitledikten sonra buraya üzerine bir iki tane zincirimi çektim. Bir defa doluyorum. Aşağıda bu dört zincir çekip oluşturduğum yuvaya çift kat çift kat küçücük bir trabzan yapıyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Böyle kirpiğimi bağlıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tekrar her iki zincirin birden altından giriyorum ve tutturdum böyle. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Geldim buraya. Çift kat çift kat kısacık bir trabzan yaptım. Çok minik oldu gördüğünüz gibi. Şöyle yakından göstereyim. Üstüne tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aşağıda iki zincirin birinin altından giriyorum. Tutturuyorum.
Tekrar bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Bir doladım. Bu dört zincirle oluşturduğum yuvadan giriyorum. Çift kat çift kat böyle küçücük bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim üzerine ve küçük trabzanımın önünden zincirimi düğümlüyorum böyle. bir, iki, üç, hepsini birden zincirlerin altından geçip düğümledim. Tekrar bir, iki, üç oldu. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Geliyorum, o yaptığım küçük trabzanımın önünden tutturuyorum. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Tekrar her ikisinin birden altından geçiyorum. Ben arkadaşlar şu geri kalan kısmını hemen hızlı bir şekilde yapacağım. Çünkü anlaşıldığını düşünüyorum. Ben üst kısmını tamamladım oyamı. Şöyle göstermek istiyorum. Ee, hafifçe de ütüyle düzelttim. Biliyorsunuz sıralı örnekler birazcık ütülendiği zaman kendini daha güzel belli ediyor. Ve çok güzel bir oya oldu bence. Ee, özellikle günlük tülbentlerin kenarına çok uygun olduğunu düşünüyorum. Ben çok rahat kullanılır çünkü herhangi bir şekilde kırışma ya da şeklini kaybetme durumu yaşamayacağımız güzel örneklerden bir tanesi oldu. Ee, şimdiden öncelikle herkese yapmasını tavsiye ediyorum. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese e, hayırlı günlerde, güzel günlerde kullanmalarını e, istiyorum, kullanmalarını diliyorum. Şimdiden herkese kolay gelsin.